Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Neydi?
Neydi hatırla? <laughs> Sen hatırla. Ne yapacağız?
Bebeklerimizin saçını yapacaktık.
Evet. Hadi bakalım. Bunları zaten daha önce saçlarını güzelleşmiş, güzelleştirmiştik kremle.
Evet.
Şimdi hepsine yeniden şekiller yapacağız. Ben bunu yapabilir miyim önce? Lol bebekle başlamak istedim.
Ben de bunu yapacağım.
Ben bunun saçını öreceğim.
Ben bunun nasıl saçını yapacağımı biliyorsun herhalde.
Evet, iki pelik.
Evet.
<laughs>
Çünkü çok yakışan. Ama iki bebek yapacaksa bunlar kalmalı.
Evet. Bunlar kalmadı. Ben ne yapıyorum biliyor musun?
Çünkü milletin onun öyle tutan.
Balık sırtı öreceğim. Hı.
Çünkü milletin öyle tutanları var. Yani bu böceğin de var tabii.
Ben de iki pelik balık sırtı yapacağım.
Ay yeni bir oluyorlar.
Lol bebeğimize. Saçları o kadar yumuşak ki.
Evet ya.
Bayağı yumuşamış. Saç kremi yapmıştık.
Evet.
Allah.
Onu da söylemiştik tabii videomuzda.
Evet.
<laughs> Evet.
Korktu mu? <laughs> Çok küçük olduğu için biraz zor örülüyor ama örüyorum. Yani ördüm. Biraz bir saniye. Şuradan alsam mıydım? Çok, evet. Yani ayıramamışım, o yüzden tekrar öreceğim. Ayıramadığım için. Heh, şimdi oldu.
Sen ayrı mı öreceksin?
Evet, iki tane öreceğim aşkım. Ya çok minik.
Ee, biraz da salık. Biraz salık kalacak galiba.
Çok. Yok aşkım, hepsini öreceğim.
Hmm.
Sadece arasını ayıramamışım. O yüzden kel gibi durdu orası. O yüzden bozmak zorunda kaldım. Böyle. Bakalım. Sen diğerlerine hangi model yapacaksın düşündün mü?
Hayır aslında.
<coughs> Ay, pardon.
Ama mecburen kırmızı olmalı değil mi anne?
Evet.
Sana da böyle biraz aşağı yapayım. Böyle biraz şöyle aşağıda yapayım değil mi? Çünkü onun pelikleri aşağıda.
En sevdiğin çizgi film hangisi?
Mucize böceği ve Bluey.
Evet, bayağı bir.
Değil mi anne?
Bluey. Bluey'i ben de çok seviyorum. Bir de ben Maşa ile Koca Ayı'yı çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de. Ama şu komik çizgilerini çok var.
Hangisi anneciğim?
Hani böyle bir ayı var. Üç tane mavi yaratık var.
Hmm, evet, o da çok komik. Adını unuttum. Dizi miydi?
Evet.
Öyle bir şeydi sanki. Anneciğim baksana, çok tatlışko olmadı mı? Çok güzel oldu.
Oo. Bence diğerini örme, çok modele benzer.
Ben örmek istiyorum. Örebilir miyim?
Hı? Ay şimdiden güzel. Sen büyük tokayla mı yapacaksın?
Şununla yaptım, evet. Ne bileyim, o, o, onu gördüm, onu aldım yani.
Ben
Şimdi de öteki tarafına yapacağım. Bakın çok şeker oldu.
Ay anne gerçekten harika yaptın.
Evet, ben de çok beğendim.
Bak bir.
Anneciğim gerçekten seninki de çok güzel oldu.
Ama eşit olması gerekiyor. Eşit olması gerekiyor.
Olmamış mı eşit?
Bak. Olmamış.
Hmm, evet, biri daha kalın olmuş.
Evet. Çıkarmama yardım eder misin?
Aşkım, şunu yaptıktan sonra yardım etsem olur mu?
Hı hı.
Şimdi aldım ya, ayırdım, o yüzden bozulmasın.
Dur sen bunu yap, ben diğerine geçeyim.
Olur, olur. Olur anneciğim.
Elsa'ya geçeceğim. Güzeller güzel kraliçe Elsa.
Tamam.
Bunu kraliçelik bir şey yapacağım ben.
Hmm, nasıl bir şeymiş o kraliçelik acaba?
Mavi yok mu ya burada?
Mavi hiçbir fikrim yok, yok galiba anneciğim ya.
Yok. Ben de pembe alırım. Uyar.
Evet.
Bu arada arkadaşlar bunun üstünün ve şunun üstünün nereden kaldığını biliyorsunuzdur.
Nereden kaldı hatırlatalım.
Tabii ki de üst giydirme şeyimizden.
Evet, defileden. Defileden beri onları değiştirmedik hiç.
Belki izlemeyin. Evet. Belki izlememişsinizdir ama yine de söyledim.
İzlemediyseniz izleyin o zaman.
Evet. Bularsanız izleyebilirsiniz.
Defile. Evet. Bu böyle oldu bak. Çok şirin oldu bence.
Ay anne harika oldu.
Çok şeker değil mi? Ben şimdi bunu çözeyim.
Ya.
Sen tekrardan yap. Koptu. Çünkü zaten kopmadan olmazdı.
Ben bazı tokaları kopmadan çıkardım.
Biraz zorlanabiliriz onda. O yüzden.
Koparacağım.
Anneciğim bunun saçları ne kadar yumuşak olmuş.
Evet öyle oldu.
Çok yumuşak saçları. Al bu sen de.
Bak.
Rapunzel'i yapayım mı ben?
Hı? Anne ya sen ne yapacağım da herkes bilir.
Örgü.
Evet, çünkü arası normalde öyle.
<laughs>
Anne balık sırtı sanıyor.
Yok anneciğim. Bence onu sen öyle yap. Hepsini balık sırtı örmeyelim ya. Ben şu tokalardan kullanayım. Şuraya alayım. Bunun saçlarını şöyle yapacağım şimdi.
Onun adı şu mu anne ya?
Pipet.
Evet.
Pipetlerle. Bak bunu, bunu nasıl yapacağım bak şimdi.
Pipet tokalarla. İki belik mi?
Hayır. Evet ama iki pelik ama şöyle bir değişik bir şey yapmayı deneyeceğim.
Ay bence ona iki belik çok yakışır.
Hı hı. Hem kabarıklığını alsın diye.
Evet öyle yapıyor.
Şöyle.
Ada en çok öyle saçı seviyor galiba.
Evet. Mihrişah'ın arkadaşı. Güzel olacak değil mi? Sen ne durumdasın?
Ay çok güzel oluyor. Bak ben böyle durumdayım.
Evet, çok güzel oldu.
Burada ne istiyorum? Nasıl?
Burası.
İşte şöyle annemi ayıralım. Daha kalın oldu. Anne eşit yaptım.
Bravo sana.
Kırmızı alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Bir tane de şurada.
Pembe yapayım. Şimdi de pembe alıyorum. Hem şuradaki kabarıklığı gitsin diye. Şöyle. Son olarak da yeşil.
Bence onun, onun kabarıkları ona ekşi ya.
Baksana daha güzel oldu. Böyle pofidik pofidik oldu.
Evet. Marshmallow saçı. Hani şişko şişko oldu ya.
Evet. <laughs> Şimdi de bu tarafını yapalım. Aynı renkler yapalım. Kırmızı. Şöyle koyalım mı buraya? Kırmızıyla başlıyoruz. Takalım.
Sen ikincisine mi geçtin? Ha.
Evet. Ama sen de ikincisindesin.
Evet. Bebeğinki az kaldı.
Tamam. Sonra sarı, yeşil, sarı.
Ama onlar çok zor değil mi anne? Böyle uzun saçlı yapmak.
Evet aşkım çok zor ama keyifli. Çok keyif alarak yapıyorum.
Ben seninle çok eğleniyorum.
Ben de seninle çok eğleniyorum biliyor musun?
Ay ne Ay ne diyorum?
Kutu oyunları oynamayı da çok seviyorum.
Ben de.
Mihrişah'la. Hatta böyle bir arada kutu oyunları oynayarak çekim yapalım. Arkadaşlara da belki fikir olur.
Alma fikirleri, kutu oyunları.
Evet, alma fikirleri, birlikte oynama fikirleri. Şimdi pembe de. Çok tatlı iş oldu. Çok tatlı iş oldu. Ve son olarak yeşil yapıyoruz. Rapunzel'imin de saçlarını bitiriyorum.
Tada! Anne bak.
Ay, çok şeker oldu.
Ay bence çok güzel oldu.
Bakar mısın? Çok tatlış oldu.
Anne. Ay!
Evet aşkım.
Ben çok şunları beğendim.
Evet ikisi. Ben de bunları beğendim.
Ben buna geçtim.
Çok güzel oldu.
Çok güzel bir Barbie. Ben önce bunu
E, hangisini yapacaksın sen? Hangisini anneciğim?
Ben bunu
Bunlardan ikisini. Bunu da ben yapayım mı?
<laughs> O koca bebek. <laughs>
Bunun da yarısını öreceğim, yarısını bırakacağım. Yarı örgü. Şöyle. Tamamdır. Önce
Eğlenceli arkadaşlar. Ya da şunu tarayalım.
balık sırtı örgüsü çok güzel oluyor. Ben çok yakıştırıyorum. Kendimize de yapıyoruz.
Anne bence ben olsam şuraya balık sırtı örerdim.
Mihrişah'ta da çok güzel oluyor. Hı. Hı.
Buraya da böyle kirlerle toplardım.
İstersen sen yap bunu. Devamını.
Gerek yok. Ben sen sana fikir geldim.
Tamam, öyle yaparız o zaman. Ama sanki ikisi böyle aynı olsa daha güzel olmaz mı?
Ben ne?
İkisi aynı olsa. Bak böyle yarım bırakacağım zaten. Yarısı salık, yarısı örgülü. Pembe doku kullanalım.
Bence şuraya da bir tane öyle güzel olur.
Öyle yapacağım.
Oraya da örelim.
Ben de balık sütü örmeyi bilmiyorum.
Normal örgü biliyorsun. Normal örgü yap.
Ben balık sütü yapacağım.
Dene en azından. Daha önce göstermiştim.
Normal. Yukarıdan örüyorsun sen.
Evet.
Galiba yapıyorum.
Yarım yarım alıyorsun.
Anne yapıyorum.
Aferin sana.
Bak.
Evet. Evet aşkım, onun gibi.
Gibi mi?
Şimdi bu da bitmek üzere.
Yani ona benziyor mu bu örgü?
Oldu oldu.
<laughs> Balık sütü örüyorum.
Çok güzel oldun.
Dur dur dur. Sen sonra böyle alıyorsun.
Heh. Evet.
Sonra böyle. Dur.
Bu biraz önde oldu ama şuradan bir tane daha alalım bir dakika. Bakayım, şurayı da alalım. Şurayı da yapalım.
Balık sütü, balık sütü çok güzel.
Bir de şuradan alalım.
Balık sütü örüyorum.
Tamamdır. Şimdi oldu. Bu da bitti. Ben üç tane yapmış oldum aşkım. İstersen onu da yapabilirim.
Ben yaparım.
Tamam anneciğim. Bunu pembeyle yaptık. Bunu da pembeyle yapalım.
E ben de şu an pembe kullanacağım.
Var pembe bir tane mi? Bir sürü var.
Anne ben de var, görmüyor musun?
Ha. <laughs> İkimiz de aynı anda pembe mi kullandık o zaman?
Evet.
Bu da böyle oldu. Çok tatlış. Gel bakalım.
Bunun modeli daha bitmedi.
Şöyle seni koyalım. Çok güzel oldunuz. Ne güzel yapmışsın aşkım.
Hı.
Annişkom. Evet.
Özenerek yaptık.
Evet. Bunu da böyle koyalım. Onu da koyalım sonra. Ben de bunu saçını tarayayım mı? Hazırlayayım mı senin için? Ha?
Hı?
İster misin?
Bunu da kırmızı yapacağım anne. Onu pembe, bunu kırmızı.
Ay çok güzel oldu.
Bunu da kırmızı.
Tamam. Çok güzel oldu aşkım. Önlerden örülmüş.
Anne ama sonra böyle bunları böyle birleştireceğim örgülerim.
Hmm. Çok güzel bir değişik bir şey oldu. Saç şekli, stili.
Sildim.
Hı hı.
Şimdi ne demek ki?
Stil ne demek? Yani şekli gibi bir şey olduğunu düşün. Bak.
Evet. Buna bir kıyafet mi getirsek?
<laughs>
Kıyafeti bile yok. <laughs> Evet, sen anlat bakalım nasıl yaptığını, ben bir kıyafet getireyim.
Arkadaşlar size ör, örgümü göstereyim dur. Yine böyle atıyorsunuz. Sonra böyle atıyorsunuz. Sonra da örgü olur. Ama balık sırtını böyle burada gördünüz ki böyle yukarıdan yapıyorsunuz. Önce yukarıdan başlıyorsunuz. Sonra aşağı doğru gidiyorsunuz. O işte balık sırtı oluyor. Böyle örüyorum. Ben Barbie'den seçeceğim.
Ne oluyor yani?
Peki. Ne diyeceğim? Mezniye.
Hadi. Bakalım bu da.
Tane tane. Ay nasıl öreceğim öremiyorum başka.
Ver bana.
Kısa kısa mı öreceğiz? Ay saçlarım birazcık daha kısalandı.
Hı hı. Evet, bu da sonuncu bebeğimizdi.
Çok tatlı oldu.
Evet.
Hepsi çok tatlı.
Hadi bakalım.
Anne.
Hı? Ne alacaktın?
Tokalar falan var. Da.
Al.
Bunlardan falan takacağım ama bunu taktığım zaman kapatmayacaksın. Belki daha takacaksın.
Tamam, ben daha takmayacağım.
Evet arkadaşlar. Şöyle defilemize başlayalım. Bu, bu senin.
Ay ay.
Bu senin.
Güzel oldu.
Bu da senin. Aa, hepsi senin oluyor. Hadi bakalım. Ben başlıyorum göstermeye.
Hı.
Hazır mıyız?
Hazırız. Benim güzel tatlış bebeğimden.
Bakın böyle tatlış bir şey oldu bu. Balık sırtı ördüm. Şimdi
So ya ya ho ho.
bunu da hazırlayayım.
Nü nü nü.
<laughs>